Ben Hayriye Gürdağ. Üretimle uğraşıyorum. Büyükbaş, küçükbaş hayvan üreticisiyim. Ee, işimi severek yapıyorum. Bir kadın olarak yaptığım işten gurur duyuyorum. Dezavantajları, yani dışarıda çalışmak zorundasınız, eve gelip yani ev işleriyle de uğraşmak zorundasınız. Yani annesiniz, her tarafa koşup yetişmek zorundasınız. Ama severek yapıldığı zaman başarılı olunacağına inanırım. Kadına başı, bakış açısı, yani biz üretici olarak yani kadın yapamaz, kadın başaramaz diye bir baskı vardır. Fakat kesinlikle ben buradan diğer kadınlara da önerim. Kesinlikle kadın yapamaz, edemez diye bir şey yoktur. Kadın üretici olmanın avantajları, yani işinizde daha titizsiniz, daha özverilisiniz bir kadın olarak, daha şefkatli yaklaşırsınız ve daha hırslı olduğuna inanırım ben kadınların. Ve istedikten sonra kadın her işi başarabilir, her işin üstesinden gelebilir. Hayallerim, iki çocuk annesiyim ben ve çocuklarıma üretimi aşılayabilmek. Yani en büyük hedeflerimden biri budur. Yani üretimi çocukların benim bıraktığım yerden devam etmelerini sağlamaktır. Kadınlar güçlüdür, hırslıdır, başarılıdır. Ben yapamam kesinlikle kadınlar demesin. Kadınlar istedikten sonra her şeyi yapabilir.